Gençler selam. Ben Buğra abiniz. Malum biliyorsunuz siteyi kapadık. Canım sıkkın. Dedim bir oyuna gireyim. Belki kafam dağılır. Girmişken de çekiyorum. Harita hoşuma gitti çünkü. Anasını satayım, gene bütün harita heriflerde. Noob takıma geldik. Gene tek başımıza takılacağız yalnız yalnız. Sıkıntı yok, yalnız harita çok güzel. Şu an buralara gitmek istiyorum yani cidden. Çıkma karaya, çıkma. Çıkma karaya. Lan. Sıkmasana zeka küpü. Ne oluyor, kim sıkıyor? Şerefsiz. Yalnız tekne feci yaralı. Allah, ne oluyor? Allah, bir durun ya. Fast spawn haritasıdır inşallah ya. Şimdi otuz saat gemi bekleyemem. Şurada bir boost vardı, onu açalım. O helikopteri bulun bana. Helikopter orada, tamam. Şu benim füzeler helikopterlere, Allah. Allah Allah kahretmesin ya. Bu ne şimdi ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada helikopter var, ona satacağım. O niye kilitlendi öyle ya? Yalnız bu füze helikoptere kilitleniyor ha, çok iyi. Da kaldım ben burada. Bırak gideyim ya. Kafanız başka yerde olunca. İttirsek gider mi?
Şunu da cızak. Ha gitsene. Şu jet ski'ye binebilir miyiz? Kendimize sıkalım bari. Ha, helikopter beni gördü. Gel gel. Gel aksiyon yapalım. Sataşayım şuna da.
Objective Foxtrot is lost. Обнаружена вражеская вертушка.
Ya her dakika saldırırsınız. Şimdi saldırmayacağınız mı tuttu? Çakıldım, ne yapayım? Karaya oturdum. Aha. Bak şimdi. Hadi be.
Listen up. Objective Bravo neutralized.
Vurdum ha herife. Bak kamerayı suya sokunca böyle su efekti veriyor. Ne güzel ha. Mesela gençler bu tekneden hayır yok. Yayan gidelim.
Listen up, men. We have control of Objective Bravo.
Dibe dalacağım. Ekran kararmaya başladı. Allah, havamız bitti. Ne oluyor lan? Çıksana suyun üstüne.
Have control over Objective Charlie.
Vallahi suyun üstüne çıkmıyor. Heh. Ölüyorduk ha. Boğuluyorduk. Allah. Ya ben gemideyken gelsene sen. Ben gemideyken niye gelmiyorsun? Heh. Şimdi sana dalacağım. Şu helikopter, şu şeydeki füzeler helikoptere kilitlenebiliyor mu? Onu, onu merak ediyorum.
Objective Bravo is lost. Обнаружена вражеская вертушка.
Abi Epic Noob Team ya. Şuraya bakar mısın? Bütün şeyler adamlarda.
Allah fileleri de attı var ya. Hadi kitlenme şuna be. Çok yakınımdan geçiyor. Niye kitlenmiyorsun? Hava araçlarına kitlenmiyor. Lanet görmeye.
Вижу вражескую вертушку.
Çok kötü. Eğer hava araçlarına kilitlenseydi yenilmez olurduk. Neyse şuraları alalım o zaman. Şuna bak, haritada kimse kalmamış.
Objective Foxtrot was neutralized.
Manzara çok güzel be gençler be. Burada olmak vardı şimdi ya. E, ufak ufak dolmaya başladı server.
Objective Foxtrot is now under our control.
Buradan geçsem köprü yıkılır mı? Aa, yıkıldı vallahi. Biraz puan toplayalım takıma ya.
Objective Bravo has been neutralized.
Bak orada düşman tekneleri var. Birileri alsın da kapısı yok.
Be advised, we've taken objective Bravo.
Ya ben daha F'yi yeni aldım ya. Helikopter. Gitti orada bir şeylere çarptı. Neye çarptıysam. Neyse burada duralım. Nasıl olsa bir lavuk tekne alacak. Aldığında da ampul gibi burada önümüze düşecek. Biraz kalabalık olmayan bir server'a girmişiz. Burada bir şey mi var?
Comrades, we have neutralized objective Delta.
We've taken objective Delta.
Ha, bunlar burada aksiyon yapıyor.
Обнаружен вражеский эл а вэ.
Huhu. Hehe, kill benim.
Objective Charlie has just been neutralized.
Aman karaya çıkma. Çıkma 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 karaya çıkma.
Thanks.
Kim sıkıyor?
We have taken objective Charlie.
Jet ski'yi parçaladık.
Attack this objective.
Ben burayı demin aldım ya. Kim aldı benden gelip? Çift tekneyiz ha. Şurada ada mı var? Ne güzel küçük küçük bungalovlar var. Gençler suyun efektlerine bakar mısınız ya?
Listen up. We have just neutralized objective Foxtrot. Большое спасибо. Thanks. We now control objective Foxtrot.
Harita bizim. Biraz risk alalım çünkü kimseler yok haritada düşmanlardan.
Attack this objective.
Aha. Tekne mi o? Vallahi tekne. Kaza olacak, çekil önümden. Düşman teknesi buldum. Düşman teknesi buldum.
Обнаружен вражеский корабль.
Ya nasıl kill assist ya? Ya ayıp ya. Dur şimdi o simlenir, bir daha tekne alır. Şuradan çıkar, vuralım onu. Allah.
We have neutralized objective Tom. Вижу вражеский корабль.
Bam. <laughs> Buradan adam öldürdüm ha.
Listen up. We've just taken control of objective Golf.
Allah o ne?
Hey, soldier, where are you going?
Anam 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 anam.
We need you over here.
Dön. Karaya çıkacağız. Karaya, kesin karaya çıktık. Ha, karaya çıktık. Harika. Şunları patlatalım bari bir iş. Aha dur bu, bu dur dur. Eyvah, sabit hedefiz. Arkadaş sabit hedef olmama rağmen öldürdüm ya. Ya cidden şaka gibi yani. Ya gene mi karaya çıktım ben ya? Of. Neyse bunu burada bırakalım. Patlasın gitsin bu ya. Aynen sen patla. Hatta binelim içine. Roket atayım mı sana? Yetişmedi. <laughs> O adam çıkmış ya serverdan.
Hey, soldier, where are you going?
Heh, şurada duralım da ölelim ya. Heh, öldürün beni evet. Öldürün beni. Şimdi onca yol yürüyemem. Tekne almış güzel. Oh harika. Düşman teknesi var. Ben onu bulurum. Helikopter saldırma tekneye. O benim. Adaları şu burunları çok pis ya. Oo. Bizimki haşet ettiler karşı takımı. Köprünün kalan parçasını da ben yıkacağım. Şu köprüyü de yıkacağım. Yıkılın lan köprüler. Allah o ne? Bunu bir daha vurdu ha.
We have just lost objective Charlie.
Adam kalmadı ki serverda. Hepsini vurduk. Ya biriniz gemi alsanız hadi, aksiyon istiyorum. Bak şimdi gidip gene karaya çıkacağız.
Target this objective.
Vurayım bari şunları, aksiyon olsun. Ha helikopter. Allah. Hadi bakalım.
Birader bizim uçak da yani. Adam komuyor anasını satayım ya. Şuna bak.
We need you here. Come back, soldier.
Gitme, geri git, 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 öleceğiz lan. Çabuk geri git. Allah seni kahretmeye. Adam yok serverda ya. Aksiyon yok ya. Çok sakin oyun. Şu hale bak. Şunu alayım bari. Bu lavuklardan biri karada. Anam o ne? Bak burayı alamıyoruz. Bir tanesi burada. Woohoo! Selamünaleyküm. E ne yapayım? Evet yalnızım diyorsun. E ne yapayım yalnız? <laughs> Ben de yalnızım. Anasını satayım. Aha o ne, gemi mi? Gemiydi galiba. Amma zor aldık burayı da ya.
Listen up, listen up. We now control objective Echo. Soldiers, attack this objective.
Suda gidiyor gençler. Amfibi aracı bu. Nasılız? Şuraya pusacağım.
Attack this objective.
Anam buna da nasıl sıkılır ki? Benim sıkmama gerek kalmadı ki, bizim uçaklar haşat ettiler zaten. Aha. Bu çok hızlı, buna sıkamayız. Buna denk getirmenin imkanı yok ya. Öldü mü o?
Buna denk getirmenin imkanı yok. Çok hızlı bir ara- araç aldım. Akıllılık ettim.
Listen up. We've just taken control of objective Charlie.
Aha suda. Herifin kafaya bomba attı. <laughs> Ha öldü valla. Aha helikopter.
Обнаружена вражеская вертушка.
Woohoo! Oo, double kill beyler. Double kill. Bunlar çıkar serverdan ha. Aa üç kişi olmuşlar, ne güzel. Yuhu, biri gemi aldı.
Вражеский корабль.
Bak bak nereden vuruyorum herife. Aa. Bana bırakın ya. Alet yanıyor. Tamir edelim. Ha bizimkilerden biri indi adamların helikopterini çaldı ya. Şaka gibi. Harita ne alemde? Harita da komple bizde. Bir tane uçakları var. Biri de ona füze atıyor. Vallahi bizimkilerden biri adamların helikopterini çaldı. Adamlardan biri orada mekanın üstünde biliyorum. Aha adam.
Обнаружен вражеский снайпер.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun orada tek başına? Al önüne de sıkayım biraz. Biraz daha yaklaşmak istiyorum. Şu adaya çıkabilir miyim acaba? Bu gemi niye yan? Çıktım vallahi.
Lavukların gemilerini patlatalım. Ya buraya. Saklanma. Saklarsa. Aha uçak. Çakılacak suya. Kesin atladı suda. Suya kesin suya atladı.
Вражеского снайпера обнаружен.
<laughs> Abi resmen base'lerine çömdük herif. Bak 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 bak. Bizim adam atlıyor şeylerine. Mekanlarına.
Обнаружен вражеского солдата.
Öldürdü bizim adamı ama ya. Aa tekne aldım.
Вижу вражеский корабль.
O füzeyi yersek ölebiliriz yalnız. Neyse ölelim ya, ben bu alet istemiyorum. Aynen. Ben bu alet istemiyorum. Ben tekne istiyorum ben. Tekneyle pusacağım buraya. Şurada adam gördüm ha. Vallahi orada adam gördüm. Sen bize tuzak mı yapıyorsun? Şekil mi yapıyorsun? Burada adam var ya. Neyse. Bizi... Oo tekne hala orada ya. Dur kardeşim geliyorum, bekle beni. Yok birader ne oluyor? Ya patlatmasanıza tekneyi. Sniper'la beni mi vurmaya çalışıyorsun birader sen ya? Hayır oyun bitti ya. Öf. Hepinize sıkarım.
Çok gariban bir takımdı ya. Çok canlarını sıktık. Neyse gençler. Bakalım. Ey dokuz kill beş dead. Ey ya bizim uçaklara bak anasını satayım. Milletin canını okumuşlar. Şunlara bak. Hepsi gebe, gebere gebere bir olmuş. Haydi görüşürüz.